Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ticklish Todd. Bugün sizlerle beraber Evet, merhabalar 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 efendim. Bu saçma sapan girişi yapmaya pes etmedim. Ve sıkılmadım, sonsuza kadar da devam edeceğim. Evet, bugün sizlerle beraber tekrardan Build Battle oynayacağız Minecraft'ta. Bilmem kaçıncı bölümde artık. Hemen bakalım bir lobimiz var mıymış yoksa oyundalar mı? Güzel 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 lobi varmış. Hazır lobiye denk gelmemiz bayağı iyi oldu. Hazır lobiye denk gelmemiz sardı. Bakalım bakalım bugün neler yapmaya çalışacağız. Hangi build'leri yapmayı deneyeceğiz. Portal, klavye, kaykay, havuç, süper kahraman. Portal sarar. Portal güzel. Şimdi hemen şundan şöyle yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle. Hayır, 2, 2 olması lazım. 2, 2, heh, böyle. Elim ayağım titriyor ya vallahi. Bayağı bir süre yapmayınca bunu gerçekten el alışkanlığınız yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Şimdi bir de aynısını maviyle yapacağız. Tabii süreyi bayağı bir yedik. Biraz büyük yaptığımız için. O yüzden portaldan geçecek olan şey küçük bir şey olacak.
Çok konuşamıyorum bu arada, kusura bakmayın. Video bayağı sessiz oldu. Müzik açmayı da unuttum arkadan. Buna bir şeyim yok, unuttum. <laughs> Bahanem bir nedir o? Açıklamam yok. Güzel. Direkt portal oyunu vardı ya. O oyundaki portala benzer bir şey yapmaya çalışıyorum. Orada da böyle mavi turuncularla açılıyordu portallar. Ama böyle içinden geçen güzel bir şey inşa etmek için çok vaktim kalmayacak sanırım. Tam yapamadım, kılıç yapacaktım ama. Kanka bu çok kötü ya. Bu arada ses mi kapanmış? Müzik ve sesler. %100 her şey. Ben niye ses duymuyorum oyundan? Patladı zaten. Çok gayet normal. Bu yine okey. En azından bir build var işin içinde.
Okey. Al işte baba bak portal. Hani kılıç bir taraftan giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Buna kötü verenin kendine saygısı yoktur. Bunu mu yaptın kanka 5 dakikada yani? Şundan 3 tane yapabilirim sana. Hani yaptığım build'in yarısı bundan daha büyük. Bakıyorum. Aynı mantığı yapmış ama bitirememiş. Ama güzel yapmış. Ama keşke bitirseymiş. Bitirseymiş çok daha geçerli olurdu benim için. Bu çok kötü kanka. Bu ne böyle? Bunu hiç yani açıklaması falan da yok bunun. Muhteşem yaratıcılık. Tebrik ediyorum dostum. Bu ne böyle ya? Üf. Çok belliydi ama konunun portal olduğunda böyle şeylerin çıkacağı. Aynı soruyu tekrar soruyorum. 5 dakikada bunu mu yaptın? Bu bayağı kötü lan. Bu ne? Kimse de kalmamış. Çıktı mı herkes, ne yaptı? Bak şey mantığını yapsa bir kişi anlardım. Portalın bir tarafı normal dünya, bir tarafına nedir düzenlemesi yapsalar anlardım. Yani. Neyse hadi bakalım. İkinci olmuşuz. Hemen birinci olduğu için GG yazıyor chat'e ya. <laughs> Ay çok cringe bir hareket ya. Böyle normalde baya kötü konuşup sırf birinci oldum diye. Tabii bu arkadaş öyle biri mi bilmiyorum da. O hareketi yapanlara bayağı şey oluyorum. Neyse o beklerken bari ben de arkadan şey açayım sizlere. Şarkı açayım. Öyle yayın gibi oldu, videonun ortasında durdurup gittim şarkı açıyorum. Nerede lan benim şeylerim, şarkılarım? Oynatma listeleri. Aç bakayım. Funk değil lütfen, normal bir şey aç ya. Güzel, oyuna dön. Eyvah eyvah saat. Yani şöyle bir şey düşüneceğim.
Hani yeterince yaşı büyük olanlar bu ayaklı saatleri hatırlar. Oyunun seslerini komple kapamışım galiba ben. Farkında da değilim, çaktırmayın.
Çok kötü kanka, bu ne böyle ya? Birazcık sustum, odaklandım. Yani cep saati biraz daha okey gibi. Müziği açayım demişim ama siz bunu hiç duymadınız değil mi? Yine yani aynı şeyi söylüyorum. Bunu mu yaptın kanka o kadar zamanda? <laughs> Oyundaki saati yapmış. Gerçekten böyle mi görünüyor lan oyundaki saat? Benzetmiş de yani. Aa, bu da benimle aynı fikir. Kanka bu niye 3 ters? 3 ters.
Bu ne kankam ya, Allah senin cezanı vermesin. Hak etti ama bu patlatılmayı. Simetrik değil. Simetrik değil. Elim ayağım bak ah. Ah, elim ayağım titriyor. Bir puanla ikinci olduk lan. NT, NT, NT. Evet, klozet, boya, uçurum, Yunus. Ben Yunus'a verdim oyumu. Yapacak bir şey pek yok.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
Çok kafam karıştı ya nasıl yapsam diye. Yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle ben bunu. Sivrisinek gördüm. Ona hiç hoş olmayan şeyler yapacağım. Simetrik yapmamışım. Tamam. Oldu şimdi.
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. 'Cause you know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Ooh, don't stay the night.
Bu çok kötü kanka bak. Zaten simetrik değil.
To waiting, are you? Would you be waiting there too? I'm used to
Yani şeyi yok, su kutusu yok arkasındaki arkadaşlar. Sadece kapaklı olmaz.
when you send pictures.
Ben çok uğraştım diyen adamın yaptığı yapıya baksana. Nereden bulduysa gitmiş normal tuvalet bulmuş eleman. Bu bayağı kötü. Oyuncu koltuğu diyen var, taht diyen var. Bu bir gönderme mi acaba? Biri böyle bir şey yapmış ama tuvalette kafa var abi. Konumuz tuvalet. Tuvalete bakıyorum, gerçekten çok kötü. İçinde düzgün yapmamış bak. Yani 2 skor vermişler bana. Bana sorarsanız benim yapım bundan daha güzeldi yani. Neyse bakalım, bir süredir oynamadığımız için bir tur daha atalım ya. Bu arada 3 tür aynı adam birinci oluyor. Acaba hani arkadaş falanlar da hepsi ona mı oy veriyor acaba? Ya ilk portalda diğerlerinden daha güzel bir portal yapmıştı. Ama portalda birinciliği hak ediyorduk bence. Ne bileyim. Hadi belki klozette birinciliği hak etmemiş olabilirim. Ama yani diğer ikisinde bence birinciliği hak ediyorduk. İkisinde de ikinci olduk.
Gerçi ben de kime konuşuyorsam Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Herkes tabii ki de kendininki dışındaki herkese çok kötü basıyor. Çok tartışmalık bir şey yok ya. Aman boşver. Hatta şöyle yapalım. Lobide bulmadı. Birazcık uzuyor. Videoyu burada ben durdurayım. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir tık adaletsiz bir video oldu ama bu videoda birinci olamadık ilk defa. Neyse hadi geçmiş olsun diyelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.